Evet, şu anda Antalya Phaselis'i size tanıtmak istiyorum. Surlar var. Hava çok güzel. Saat şu anda 3.30. Ama hava çok güzel. Şöyle tarihi eserler var. Şöyle gidelim bakalım. Denize doğru gidiyoruz. Çam ağaçların arasında yürüyoruz.
Yapılan ürünler her şeyden çıkmış. Şu an fabrikası.
Şöyle. Vallahi Phaselis tarih kokuyor. Çok beğendim gerçekten. Ülkemiz cennet. Ülkemizin her tarafı ayrı bir cennet.
Bunların olayını biliyorsun zaten. Şeyde. Bunlar kendilerinden açılıyor.
Şöyle. Oh, içim açıldı, huzur. O kadar güzel hava var ki. Ne sıcak ne soğuk, ılık. Şöyle deniz, tarih ve deniz iç içe. Şöyle. Akşam güneşi vuruyor. <laughs> Şöyle. Küçük han. Bunlar oda oda yapılmış öyle yan yana. Bu kadar kalın taşları nasıl getirmişler? Anlam veremiyorum. Şöyle okuyalım.
Denize bakıyoruz. Genelde yabancılar böyle tarihe meraklı oldukları için genelde yabancılar var. Denizin güzelliğine bakın. Saf duru. Oh huzur. Huzur. Burası ana caddeymiş. Ana caddeye doğru gidelim. Şöyle. Tam akşam güneşi vurduğu için şöyle denize bakalım. Şöyle. Eskiden burası ana caddeymiş. Yürüyoruz ana caddede. Şöyle. Cadde bayağı geniş tutulmuş. O zamanlar nasıl böyle geniş tutulmuş. Hani araba falan yokken düşünülmüş böyle insanlar rahat dolaşsınlar diye. Şöyle. Hanlar, hamamlar.
Evet. Ayla Hanım.
Ağaçlar, kozalak ağaçları var. Gençler, Phaselis'i nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Beğendiniz değil mi?
Efsane bir yer.
Oldu, iyi keyifle iyi gezmeler size de.
Siz nasıl buldunuz Ayla Hanım?
Şöyle bakıyorum da genelde gençler geziyor. Gençleri görüyorum. Pek yaşlı yok <laughs> gezmek için. Gerçekten ben şahsen çok beğendim. Çünkü denizden tarih iç içe. Yani hem bir yandan deniz, denizin ayrı bir huzuru var. Ağaçlar, kozalak ağaçların ayrı bir huzuru var. Tarihin ayrı bir huzuru var. İlginç, ilgi çekici. Bayağı büyük şehirmiş o zamanlar. Yürü yürü o bitiremedim. Şöyle. Buraya gelemeyenler olabilir. Şöyle izlerlerse de bir nebze görmüş olacaklar. Ama tabii ki yakından görmek daha farklı. Daha keyifli. Enteresan bir şey. Şimdi şöyle bir şey gördüm. İki deniz arasında kurulmuş. Başta deniz var. İşte denizin kenarında kurulmuş. Yürüyorsunuz. Bayağı yürüyorsunuz. Geniş caddelerden. Her iki tarafta da işte hanlar, hamamlar yapılmış. İşte o zaman yerleşim yeri olmuş. Yolun sonunda da denize iniyorsunuz tekrar. Yani bu çok dikkatimi çekti hakikaten. Gelip görülmesi gereken bir yer diye düşünüyorum. Ben o kadar tarihi yer gezdim ama böyle geniş caddesi olan bir yer görmedim. Şöyle. O zaman insan gücüyle bu kadar taşlar nasıl getirilmiş, nasıl yapılmış? Yani insan aklı ermiyor. Ya, gerçekten. Akşam güneşi vuruyor. Şöyle.
Bayağı uzun bir yerleşim. Uzun bir yerleşim. Şurası giriş oluyor. Bak şimdi iniyoruz. Yine deniz.
Hadrianus Kapısı.
Tabii Yunanlılar hep Yunanca yazıyor taşların üstünde. Bu taşlar nasıl getirilmiş? Enteresan. Neymiş burası? Hadrianus Kapısı. Burası yani caddenin giriş kapısı. Ta ileriden girdik. Buradan da giriliyor, oradan da giriliyor. Enteresan. İki denizin ortasında kurulmuş. Şöyle bir tane oda yakından göstereyim size. Odalar böyle. Yerleşim yerleri. Şöyle. Karşıya bakın. İnanın gezdiğim yerlerden en dikkatimi çeken yer oldu diyebilirim size. Denize doğru iniyoruz şu anda.
Denize doğru geldik. O zaman deniz taşımacılığı varmış sanırım. Oradan buraya böyle denize yakın bir yerleşim olmuş. Denize bakın. Mis gibi. Hava da o kadar güzel ki.
Tekne nerede?
Gençler, beğendiniz mi Phaselis'i?
Evet.
Evet.
<laughs>
O nasıl buldunuz, bir tarif eder misiniz kısacık?
Çok güzel, keyifli bir yer. Tarif edeyim biraz.
Biraz erken gelmek lazım.
Evet.
Biraz erken gelmek lazım.
İşte biz de geç kaldık. Biz burasını bilemedik. Kumluca'ya kadar gittik, oradan döndük. Hani böyle Antalya'dan o gelişte leva yok. Biz kaçırdık. Tünelden çıkıyorsunuz ya hemen.
Evet.
Göremedik, oradan döndük. Biraz geç oldu.
Bize 4.30'da kapanacağını düşünemedik.
Biz de 4.30'da kapandığını bilmiyorduk.
Vallahi biz de bilmiyorduk ya.
Antalyalı mısınız normalde?
Evet.
Çok güzel.
Şimdi YouTube'da yayınlanacak bu.
Öyle mi?
Evet, ben YouTube kanalım var.
Reklamını yap. Reklamını yap.
Evet, çok güzel. MSV Antalya olarak biz de selamlarımızı iletiyoruz size.
<laughs> Teşekkür ederim. İyi keyifler, iyi gezmeler size de.
Teşekkürler. Size de. Kanalınız neydi?
Ayla ile Geziyoruz. Ayla ile Geziyoruz. Takip edin. Akşam eve gidince o okuyacağım videoyu. Gördünüz mü?
Ben not aldım, video çekiyorum, arkadaşım takip ediyor şu anda.
Ha, tamam. Tamam.
Ben gördüm.
Tamam.
Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok büyükmüş ya. Çok da geniş. Daha böyle ileriye doğru gidiliyor galiba.
Burası sahile gidiyor ileride.
Sahile mi gidiliyor?
Şu karşıda.
Gidelim. Güneş vurduğu için pek şey olmuyor ama kapatayım ben videoyu.